Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de Kotlin diliyle kodlamamıza devam edelim. Bugün size Kotlin dilinde bir ses kayıt uygulaması yapalım. Hazır yapılmışları göstereceğim size. Biraz uğraştırıyor, çok fazla hata veriyor. Nerede hata veriyor bulması uzun sürüyor. Onun için size bitmiş projeler üzerinden örnekler göstereceğim. Şimdi önce cihazımızı açayım. Buradan size bunu ortalayayım. Telefonumuz bağlı şu anda. üç tane uygulamamız var. Önce ses kaydet uygulaması. Basit bir ses kaydet uygulaması. Buradan basıyorum. Kayıt başlatıldı diyor. Kaydı yapıyor. Durdurduğumda da Android datanın içerisine gidiyoruz. Muhtemelen com example ses kaydet. Evet, burada kaydetmiş. Bakalım. Yani basit bir ses kayıt uygulaması. Ses kaydetme uygulaması bu şekilde. Walkie Talkie zaten dün göstermiştim. I P adresini giriyorsunuz. İki tane cihaza da kuruyorsunuz. Aynı Wi-Fi ağına bağlıyorsunuz. Bağlan butonuna basıyorsunuz. I P adresini girip bağlandıktan sonra konuşa basıyorsunuz. İki cihaz kendi arasında haberleşiyor. Hatta bunu Tailscale diye bir tane uygulama var. Oradan cihazları aynı I P bloğuna aldığınızda internet üzerinden de cihazlar birbiriyle haberleşebiliyor. Gayet kullanışlı bir program. Ee, cihazın aslında tek uygulamada da yapabilirdik ama uğraşmadık. Hazır internette aynı I P bloğunu alan yazılımlarla Tailscale de güzel bir uygulama olduğu için uğraşmadım yani. Başka ses kaydeti göstereceğiz. Bir de Sound Stream var. Bu da I P adresini giriyorsunuz. Mesela bu Windows masaüstü de olabilir. I P adresini giriyorsunuz. Karşıdaki cihaz aynı ses parametreleriyle, mesela buradan otuz iki bit stereo P C M formatında ses gönderiyorum. Start Streaming dediğimde I P'ye ses yayını basıyor. Android telefonun ekran şey hoparlör sesini gönderiyor. Karşı tarafta aynı formatta sesi yakalama için ayarlandığında gelen broadcast yayınlarını ya da o I P'den gelen ses yayınlarını dinle dediğimizde istediğimiz cihazın hoparlöründen sesi yayınlayabiliyoruz. Yani walkie talkie tarzı bir şey. Tabii bas konuş değil de bu sürekli yayın yapıyor. Mesela buna basayım. Şu an mikrofonu kullanmaya başladı. Uygulamalar bu şekilde. Şimdi bunların nasıl olduğunu bir inceleyelim. Önce hangisine başlayalım? Ee, ses kaydetten başlayalım. Sound Stream biraz daha detaylı. Onunla ilgili Windows'ta nasıl yakalayacaksınız? Android'de ne yaparız? Onlara bir bakarız. Şimdi ses kayıt uygulamasını inceleyelim. Buradan Laptopumuzun ekranını verelim buraya. Projemizin olduğu. Ses kaydet projesine geldim. Öncelikle Android Manifest'ten başlayalım. Şurada paket nokta com example ses kaydet. Projeyi yeni oluşturduğunuzda bunu genelde yazmıyor. Bunu yazarsanız iyi oluyor. Ee, Android datanın içerisine klasör oluşturma konusunda bazen oluşturmayabiliyor bu olunca, olmayınca. Neyse, ses kaydet ve hard diske, yani telefonun depolama alanına yaz. Ha, e, telefon depolama alanına yazma iznini aldık. Okuma sorunu olmadı uygulama. Ama şey, bu uygulamanın içerisinde şu anda uygulamadan sadece yazdırdık. Sesi nereden açtık? Başka bir programdan açtık. Sesi kaydettiğimiz sese erişmek için bir de okuma izni istememiz gerekiyor. Bu sadece yazma. Ses kaydetme. Kaydettiğimiz sesi dinleme kısmında okuma izni de isteyeceğiz. Şu kütüphaneler zaten e, projeyi oluşturduğumuzda, bir tane varsayılan bir proje açtığımızda bunlar hazır geliyor. Bizim eklediğimiz kütüphaneler şunlar. İşte görsel arayüzle ilgili, preview ile ilgili, araçlarla ilgili, U I ile ilgili kısım. Main Activity Kotlin kodları da ilk başta paketle başlıyor. Paket, yani yazdığımız uygulama com example ses kaydet paketi olarak paketlenecek. İçerisinde import isim uzayları var. Bu kütüphaneleri import et. Ben bunlardan kullanacağım projemin içinde diyorsunuz. Sonra class'la başlıyorsunuz. Main activity component activity'den miras alıyor ve içine başlıyoruz. Ana değişkenleri giriyoruz. Sonra metotları yazıyoruz. Bunları tabi tam detayına girip anlatamayacağım. Yapay zekanın desteğiyle yazdığımız için temel olarak yüzeysel anlatıp geçiyorum. Burada işte yetki, uygulamayı ilk açtığımızda ses kaydı için izin istemeyi sor gibi yetkileri ayarlıyoruz. Ondan sonra yetkileri aldıktan sonra artık ses kaydı başlasın. Start Recording metodunun içerisinde ses kaydıyla ilgili işlevler programlanmış oluyor. Ondan sonra bu build versiyon ne demiş? Şu Media Recorder kısmına gelelim. Audio Source Mic A A C formatında kırk sekiz kilohertz üç yüz yirmi kilobit kaydet demişiz. Dosya ismini nasıl yaz demişiz. İşte tarih formatında başla yazmaya. Ondan sonra Dosya uzantısını A A C ism uzantısını ekle gibi nereye yazacağını belirle. Ondan sonra kayıt başladığında ekranda kayıt başlatıldı yazsın. Başarılı olamazsa işte işlem başlatılamadı olsun. Try catch bloğu try'in içerisine alıyorsunuz. İşlemi yap diyorsunuz. Burada herhangi bir hata olursa herhangi bir yerinde catch bloğuyla hata fırlatıyor. Kaydı durdur. Ondan sonra işte kaydı serbest bırak gibi buralarda da bu işlemler yapıldıktan sonra ses kaydet aplikasyon fonksiyonunda ne var? Kaydı başlat, kaydı durdur kısımları. Şu kısımlarda arayüzde butonun şekli şemali ile ilgili kısım. Uygulama bu kadar. Basit bir ses kayıt uygulaması için ne kadar şey bilmek gerekiyor. Görüyorsunuz. Yapay zeka sağ olsun artık kodlamada çok büyük yardım ediyor. Ses kayıt uygulamamızı inceledik. Şimdi bir de şey kodlama ile ilgili şunu söyleyeyim size. Build Gradle kısmında kütüphane eklemesi yapıyorsunuz mesela burada. Burada bazen eklediğiniz implementasyonları ekleyemediğinizde hata vereceği yer kısım, hata vereceği yer şu lib versiyon toml oluyor. Kontrol etmeniz gereken burada işte eklediğiniz, nerede o build Gradle? Şurada eklediğiniz isim uzayları burada gözüküyor mu? Onları kontrol edersiniz. Eksikse burada düzgünce yazarsınız, eklersiniz. O zaman kütüphaneyi indirip projenize ekliyor. Ondan sonra derleme işlemlerini kolayca yapıyor. Kotlin dosyamız da nerede? Şurada. Başka bir Kotlin dosyası ekleyip buradan e, çağırma kısımlarını buraya yapıyorsunuz. Proje sayfasının kısmına. Bunlar da test bölümleri. Şimdi test e, ses kaydet uygulamamız bu şekilde. Ondan sonra buraya bir ara verelim. Ee, şurada Sound Stream'e gelelim. Sound Stream ne yapıyordu? I P adres kısmını giriyordunuz. Start Streaming'e basıyorsunuz. Ondan sonra doğrudan yayın basıyor. Ses yayını yapıyor. Uygulamanın arayüzü bu kadar. Bunun kod kısmı ne kadar? Ona bakalım. Ses kaydet projesini kapattım. Gelelim Sound Stream kısmına. Android Manifest'te ne yapmışız? Aynen paket kısmını yine yazmışız. Record audio ve internet izni istemişiz. Ses kaydet ve internet. Herhangi bir şekilde e, cihazımızın depolama alanına okuma yazma yapmayacağı için okuma yazma izni istemedik. Sadece internetten hoparlörden aldığı sesi RAW formatında yayınla. Şimdi Build Gradle'da ne yapmışız bununla ilgili olarak? Şurada zaten varsayılan kısımlar.
E, şu implementasyon, şu implementasyon kısmı eski nesil yazım stili. Şunlar da yeni nesil yazım stili. Burada mesela compare kısmının üstüne tıklayıp şu ampule tıkladığınızda yazımı değiştir dediğimizde bak yazımı değiştiriyor. Android Studio'yu güncelleyip en son versiyonuna getirdiğim için burayı çabucacık algıladı. Ve bu şekilde birbirine benzeyen isim uzayları var mı? Onu görmüş olacaksınız. Mesela şurada ikilemişiz şu kısmı. Başka Espresso Core olması lazım. Başka bir yerde var mı? Compose mesela var mı? Java Unit dört. Buradan fazlalıkları bu şekilde temizleyebilirsiniz. Sonra da Sync Now kısmına bastığınızda kütüphaneleri güncelliyor. Yapalım mı be? Yapalım. Nerede o? Sync Now dediğimizde şuradan Download Info bölümünü görüyorsunuz. Şimdi buradan paketleri nasıl indirdiğini pıtır pıtır göreceksiniz. Gradle başlatıyor. Bunu görmek için biraz bekleyelim, böyle ne yapacak. Şimdi Build Gradle Android Manifest kısmını tamamladık. Aynı şekilde burada da lib versiyon toml dosyasından kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir kütüphane eklemede başarısız olursa orayı bir kontrol edersiniz. İlla oradan hata verecek diye bir şey yok ama genel itibariyle oradan hata verebiliyor. Ya da mesela yazdığınız main activity Kotlin kodlarının içerisinde herhangi bir metodu, parametreyi tanımadıysa muhtemelen import kısımlarında isim uzayını eklememiş olabilirsiniz. İnternetten bazen kodları buluyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Hani nasıl yapacağını tarif ediyor. Import'u vermeyi unutuyorlar oradan. Evet, proje güncellendi. Derleme başarılı. Bu da tamam mı? Bu da tamam. Paket ismi burada. Gerekli importlar yapılmış. Burada da record audio iznini sor demiş. İnternet iznini sor demiş. Bu kırmızılık şeyden çıkıyor. Şurada ses kaydıyla ilgili e, Start Audio Streaming kısmından geliyor da tam projeyi çalıştırırken sorun yaşamıyor garip bir şekilde. Onun neden olduğunu tam anlayamadım. Onu araştıracağım. Şu kısımda I P, hangi I P'li cihaza yayın yapmak istiyorsanız, ya mesela varsayılan olarak ben burayı şöyle silebilirim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta diye bırakabilirim. Ondan sonra derleyip projeyi çalıştıralım bakalım. Cihazı ne yapacak? Görecek mi? Bu şekilde cihazın T C R C P'ye bağlantısı kopacak mı? Ona da bir bakmış oluruz. Sound stream up diye fonksiyon tanımlamış. İşte kutucuk ekranın neresinde olacak? İşte düğmenin rengi ne olacak falan gibi text field var. İşte buton var. Butonun işte streaming yapıyor. İşte bastığında I P adresini al, metodu al, bilmem bir şeyler bir şeyler. Ekranın içinde işte start streaming yaparken stop yaz. Stream bitti mi start yaz gibi kısımlar.
Audio streaming başlatma metodunun içerisinde ne var? Mikrofondan ses al, stereo, P C M otuz iki bit, işte kırk sekiz kilohertz olarak yayınla. Soket aç, datagram soketten işte byte byte gönder. Ee, elli bin beş portundan yayın yap gibi ayarlamalar yapılmış. Start recording metoduyla işlemi başlatmış. Bunu da bir thread bloğu içine almış. Thread'i başlat demiş. Bu tarz işlemlerde thread iş parçacığı şeklinde yapmak önemli. Uygulamamızın kodları genel itibariyle bu şekilde. Bu arada size şeyi göstermeyi unuttum. Stream. Burada Python ile Windows tarafında neler yaptık? PyAudio, Wave, Logging gibi isim uzaylarını import etmişiz. Burada stream gelecek telefonun I P adresini giriyoruz. Portunu giriyoruz. Buffer size'ını belirliyoruz. Ee, stream olarak gelecek verinin ön bellekleme boyutu gibi bir şey olması lazım bu. otuz iki bit stereo kırk sekiz kilohertz'te ses gelecek. Sonra da sesi nereye, e, hangi isimle kaydedeceğiz? Bunu buraya giriyoruz. Sonra da PyAudio programının PyAudio metodunu çalıştırıyoruz. Python'la yazılmış bir PyAudio. Bunu Python'da kurmak için terminalden hangi komutu gireceğinizi internette bulursunuz. Yapay zekaya sorarsanız o da söylüyor zaten de. Soket açıyor. İşte soketten verileri dinliyor. Format bilgilerini buradan alıyor. Şu varsayılan ana değişkenleri şuraya işliyor. Ondan sonra da sesi dinlemeye başlıyor. Şurayı otuz iki yapayım. Ben bunu on altı bit yazmıştım. Daha önceden otuz ikiye çevirmiştim. Buradan buffer size'ını artırabiliyorsunuz alınan datanın. Şurayı biraz artırmış. Ondan sonra verileri yaz. Bu sesi direkt hoparlöre veriyor. Daha sonra işlemi durdururken de ses dosyasını kaydediyor. Logging. Ses dosyası kaydediliyor diye bildirim ver diyor. Soketi kapat diyor. İşte gibi işlemler. Sesi yazdırma kısmı şurası. Ee, yazdırma derken yayın yapma. Canlı olarak. Başka ne var? Bu kadar. Kodlar bu kadar. Python tarafında da sesi yakalayıp yayınlama, uygulamayı kapatırken de sesi kaydetme. Kodlarımız bu kadar. Şimdi kod bu kadar kısa ama Python tarafında kütüphaneleri direkt kullandığımız için arka planda yapılan işlemler tabii teferruatlı.
Daha sonra Android'den yayın yaptığımız sesi Android'den yakalayıp kaydetmeyi bir deneriz. Daha sonra da farklı projelere gireriz. Bugün sizinle iki tane uygulama inceledik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı desteklemeyi unutmayın abone olarak. Daha sonra farklı uygulamalar geliştirmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.